Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Beni izleyip abone olduğunuz için, yorum ve beğeni de yaptığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda bu gördüğünüz patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi ayakta çok şık duruyor. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Bu patiğimi yapmak için iki tane rengim var. Kırmızı ve beyaz. Ee, iki buçuk, iki, iki buçuk numara şişim var arkadaşlar. Bunu tabandan dikişli yaptım. Bir de iğneye ihtiyacımız var. Şimdi geçelim yapımına. Patiğim yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara uyarla. Ben şimdi şöyle şişime elli ilmek attım. Patiğimi altmış ilmekten başladım. on ilmek daha atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şişimde altmış ilmek oldu. Şimdi altmış ilmeği bir ters bir düz olarak biraz lastik örüyorum. Sonra modele geçiyoruz. İlk ilmeği örmeden alıp bir ters örüyorum, bir düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam örüyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Kenar ilmeğini örerek geçiyorum. Düz örmüyorum bu patiğimde. Şimdi geri dönüp aynı şekilde düzü düz, tersi ters örüyorum. Burada düz olan bu tarafta ters oluyor arkadaşlar. Düzü düz, tersi ters olarak bu şişimi de sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Kenar ilmeğini örerek geçip geri dönüyorum. Aynı şekilde düzü ters, düzü düz, tersi ters olarak devam örüyorum. Ee, şuradan sayıyorum arkadaşlar ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra olana kadar örelim. Lastiğimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi patiğimin iç tarafındayım, tersinde. Ters örgü yapıyorum ilmekleri.
Şimdi yirmi beş tane ilmeği örüyorum tersinden. yirmi beş tane ilmeği ters örgü olarak ördüm. Şimdi bir tane artırıyorum. iki tane örüyorum. Bir tane artırıyorum. altı ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar bir artırıyorum. iki tane örüp bir artırma daha yapıyorum. Bu tarafta da yirmi beş ilmek kalıyor. Diğerlerini de sıra sonuna kadar ters örgü örüyorum. Sıra sonuna geldim. Geri dönüp bu şişimde bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Diğerlerini sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğini örerek geri dönüyorum. Burada da yine ters örgü yapıyorum. Sadece artırma yerlerinde artırmaya devam ediyorum. Şimdi bir önceki sırada yirmi beş ilmek örmüştük. Bir artırınca yirmi altı ilmek ördük. Şimdi bir tane daha artırıyorum. iki ilmek örüp bir daha artırıyorum. altı ilmek örmüştük. iki daha artırınca sekiz ilmek olmuştu. Şimdi bu sekiz ilmeği örüp tekrar artırıyorum. iki ilmek örüp bir artırma daha yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam örüyorum. Lastikten sonra düzü düz, tersi ters ördük. Düzünde düz, tersinde ters, pardon. Şöyle üç sıra oldu. üç şiş ördük arkadaşlar. üç sıra ördükten sonra şimdi kırmızıyla devam ediyorum. Düzündeyim patiğimin. Bütün ilmekleri ters örgü yapıyorum. Şu deseni vermek için. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmekleri ters örgü örüyorum. Bütün ilmekleri tersinden ördüm, geri döndüm. Bu şişimde de ters örgüye devam ediyorum. Burası patiğimin iç tarafı. Patiğimizin iç tarafında artırma yapıyoruz arkadaşlar. Bu artırmayı şu son sıra haroşaya kadar devam edeceğiz. Şimdi burada artırma yerine geldim. Bir artırdım, iki ilmek örüp bir artırma daha yapıyorum. Bu çok ördüğüm şey şurası patiğimizin orta tarafı.
Yine artırma yerine geldim. Burada da bir artırıyorum. iki ilmek örüp bir artırma daha yapıyorum. Geri ilmekleri sıra sonuna kadar devam örüyorum. Sıra sonuna geldim, geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıp bu sefer düz örgü yapıyorum. Bu şişimde arkadaşlar başa kadar düz örüyorum. Tekrar tersinde ters örgü yapıyorum ama burada yine artırmalara devam ediyorum. Bunu bir şiş gidip bir şişte örüp geriye geliyorum. Şimdi beyaza geçiyorum arkadaşlar. Kırmızıyla şöyle yine bir, iki, üç sıra haroşa sırası gibi olduktan sonra kırmızıya devam, şey beyaza devam ediyoruz pardon. İlk ilmeği yine örüyorum renk geçişlerinde. Bir ilmek ördüm. Bir örmeden alıp şişime alttaki beyaza tutturup ikisini birlikte örüyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmek örüp dördüncüyü aynı şekilde yine örüyorum. Tekrar üç ilmek örüyorum. bir, iki, üç ilmek ördüm. Dördüncü ilmeği şişime alıyorum. Bir alttaki beyaza tutturup tekrar ikisini birlikte örüyorum. Tekrar üç ilmek örüyorum. Dördüncüyü şişime alıp alttan beyazı da tutturup ikisini birlikte örüyorum. Modelim böyle arkadaşlar. Sadece şurada artırma yerlerinde beş ilmek altı ilmek olursa bir model yapın. Yoksa iki üç ilmekle olmuyor zaten. Burada şimdi iki ilmek kaldı. Bu ortada artırdığım ilmek iki ilmek vardı. Onları örerek geçiyorum. bir, iki, üç, dört. Bu ortadaki şimdi şuradaki artırmalar arasındaki e, ilmeklere model yapıyorum. dört tane ördüm. Beşinciyi ikisini birlikte örüyorum. üç ilmek ördüm. Dördüncüyü yine model yapıyorum. Burada da iki, dört, beş ilmek kalıyor arkadaşlar. Bunları örerek geçiyorum.
Şu artırma yerindeki iki ilmek, onu da örerek geçiyorum. Tekrar iki ilmek, şurada iki ilmek örmüştük. Şöyle burada da aynı şekilde iki ilmek örüp bu tarafta da bir model yapıyorum. Tekrar üç ilmek örüp dördüncüyü birlikte örüyorum. Modelim böyle arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bunu devam ediyorum. Tekrar tersi ters, düzü düz üç sıra olana kadar şöyle beyaz örüyorum. Burada yine tersinde artırmalar yapıyorum. Tekrar aynı şekilde kırmızıya geçerken model yapıyorum. Beyazla da sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi kırmızı ile devam ediyorum. Burada artırmaları unutmayalım arkadaşlar. Tersinde iki yerde artırma yapıyoruz. üç tane ördüm. Bir önceki modelin tam ortasındaki üçüncüyü alıp ikisini birlikte örüyorum. Şöyle arkadaşlar. Şu bir önceki ikisini birlikte ördüğümüz ilmek ortada kalıyor. İki kenardan birer tane ilmek örüyoruz. üç tane ördüm. Şimdi yine dördüncü ilmek bu bir önceki modelimin tam ortasına geliyor. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar üç ilmek örüyorum. Dördüncü yine şişime alıp bir önceki kırmızıya tutturup ikisini birlikte örüyorum. Şöyle bir daha göstereyim. Kırmızıda model yaptığımız ilmek şuydu. Bu ilmek ortada kalacak, kenarda birer ilmek kalacak. üç ilmek örüyoruz. Buradaki üç ilmeğin tam ortasındaki dördüncü ilmeği model yapıyoruz.
Bu ilmekler yine artırdığım, kenarında artırma yaptığım ilmekler. Onlar sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Onları model yapmıyoruz. Sadece ters örgü yapıyorum. Şimdi burada hesaplama yapmamız gerekiyor. Şu tam bir önceki model yaptığımız. Burada üç ilmek kalıyor. Şunu geri alayım. Bunu model yapıyorum. Sanırım anlaşılmıştır arkadaşlar. Modelim böyle. Şimdi bunu başa kadar gidip aynı şekilde model yaparak tekrar tersinde ters örgü yapıyoruz. Bütün ilmekleri artırmaya devam ediyoruz. Bu iki yerde. Yine düzünde düz örüp tersinde ters örüyoruz. Artırıyoruz yine tersinde. Bu şekilde devam edelim. üç tane kırmızı model olduktan sonra yine iki sıra üç, üç şiş olacak herhalde. Beyaz örüyoruz ama artırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra haroşaya devam ediyoruz. Bu, bu şekilde örmeye devam edelim. Artırmaları unutmayalım. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Modelden sonra bir model yapacak kadar daha beyaz örüyoruz. Şöyle bir, iki, üç sıra. Modele geçmeden haroşaya geçiyoruz artık. Şimdi ters örgüye başlıyorum burada. Şöyle arkadaşlar birinci sıra oluşuyor. Böyle altı sıra haroşa öreceğiz. Düzünde de tersinde de ters örgü yapıyoruz. Artırma işlemini de artık yapmıyoruz. Buraya kadar artırma yaptık. Son artırmamızı da yaptık. E, patiğimde yüz on altı ilmek var toplamda. Bu yüz on altı ilmeği altı sıra haroşa örelim. Patiğimi bitiriyorum arkadaşlar. altı sıra haroşayı da ördükten sonra bitirme işlemine devam ediyorum. Bitirme işlemi herkesin bildiği gibi ikisini birlikte örüyoruz. Tekrar ördüğümüz ilmeği geri takıp tekrar ikisini birlikte örüyoruz.
İpimi biraz uzun kesiyorum dikmek için arkadaşlar. Şimdi dikmeye geçiyorum arkadaşlar. Başlarken ipimi uzun tutmuştum. Burada ip kalmıştı. Onunla başlıyorum dikmeye. Patiğimi tersini çevirdim. Birbirine tuttum. Bu şekilde topuğa kadar dikiyorum. Şimdi tabanına geçiyorum arkadaşlar. Tabanını şöyle tutmuyorum. Şöyle yan birbirine karşılıklı tutuyorum. Yatay şeklinde birbirine dikiyorum. Bu şekilde dikilirse ayağımızı rahatsız etmiyor arkadaşlar. Öbür türlü şöyle tutup dikersek ayağımızı rahatsız ediyor. Sizler dikmek istemezseniz arkadaşlar bu haroşa sırasını dört sıra ördükten sonra tam ortadan sekiz on ilmek alıp taban yaparak devam edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar uç tarafına kadar devam dikiyorum. Uç kısmında şöyle az bir yer kalınca arkadaşlar uca kadar dikmiyorum. Uç tarafından dolaştırıp ipim de zor yetti arkadaşlar, kısa kesmişim biraz. Şu uç tarafı biraz büzdürüyorum ki ayakta daha güzel dursun diye. Şimdi ben ipimi çektirip geliyorum. Patiklerim böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsanız, beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.